Dinen de biliyorsunuz bir insan bir yani bir eve gelin olarak geldiyse veya damat olarak geldiyse eşlerin anne babaları onlara ebediyen haram oluyor. Ebediyen haramdır. Yani kendi öz evladı gibidir. Arz edebiliyor muyum? Orası öyle. Şimdi burada evet tabii ki davransın falan diyeceğiz ama kardeşim bir de bir sosyal realite var şu anda toplumda. Eğer insan kendi anne babasını, o insanın anne babası neyse, hayatınızda ikinizin birlikteliğine müdahil olacak veya şimdi diyelim ki ben kendi annem babamın yanında böyle duruyorum. Anneciğim nasılsın? Babacığım nasılsın? E sağ ol, ayağını öpüyorum falan. Kadın eve gelmiş. Sen de aynen benim gibi yapacaksın. Şimdi bir dakika. Bu annesine babasına hürmet ederken böyle durmuyor. Senin ben aynı hürmet şeklini yapmak zorunda mıyım? Hadi tamam zorundayım. Kim için söylersin bunu? Kendini sevdirirsen. Sen kendini eşine sevdiremezsen. Sen onun saygısıyla alakalı önceden bunları konuşamazsan. Aynen benim yaptığım gibi sen de davranacaksın. Aynen annene davrandığı gibi benim de anneme aynen davranacaksın dediğinde bu çok mantıklı bir şey değil. Böyle bir şey beklenmez ve beklenmemeli. Ve maalesef burada çok din kullanılıyor. O insanın hakkı konuşulurken din konuşulmuyor. Efendim malı mülküyle alakalı din konuşulmuyor. Nezaketle alakalı din konuşulmuyor. İmam nikahı al işte geçen programlardan birinde sırf reyting artırmak için hülle nasıl yapılır? Ulan Ramazan'da başka işiniz mi yok sizin ya? Siz ne adamlarsınız ya? Böyle bir edepsizlik olabilir mi ya? Sanki millet böyle elinde hülle bekliyor. Şimdi Ramazan'da konuşulacak mevzu mu kalmadı başka? Sonra diyorlar ki hoca çok sinirli. Ya sırf üç puan, dört puan reyting için bu konuşulur mu ya televizyonda? Tamam kadın programlarında kavga ediyorlar. Allah belanı versin, beni aldattı. Heh, oradan reyting arttı, burada da bunu taşıyalım. Yani bu çok büyük bir terbiyesizlik. Adamla amentü billahi bilmiyorsan burada hülle tarifi yapıyorsun. Hani. Boşanırsa böyle nasıl olur? İmam nikahlı bir... Bunlar alavere, alavere, dalavere şeyler. Bunların hiç şey yok. Ama bir aile teşkilatını konuşalım. Ben onun kursağından geçecek lokmayla alakalı dışarıda herhangi bir şeye baktığımda, yanlış bir şey istediğimde, cebime koyduğumda ailemin muhabbetini berbat ederim diye düşünmeyen bir adam gelecek. Annesinin babasını bilmem, o öyle değil, sırayla olacak. Hürmetini iki eş birbirine hürmetle başlar. Şunu da unutmayın, biz böyle tavsiye ediyoruz. Güneş biraz yaklaşsa yakar. Ay biraz uzaklaşsa denizler taşar. Veya işte tersi olur. Sular çekilir.
Ne demek bu? Anne, baba. Kaim valide, kaim peder. Her şey yerinde güzeldir. Allah Teala karı koca beraber bir odanın kapısını kapattıklarında meleklerine emredermiş dışarıya çıkın diye. Dünyanın en iyi annesi, dünyanın en iyi babası da olsa karı koca arasına en fazla katkı sağlarlar, dua ederler. Eğer onların, çok iyilik ediyorum, iyilik edebilirsin. Zaten kötüsün demiyoruz. Ama sınırı aşma başladığında insan suyu bile yirmi beş bardak içtiğinde sarhoş olur. Her şey kararında olacak. Ölçülü olacak. Bunu unutmayınız. Arz edebiliyor muyum? Hürmet eden kazanır, tamam. Ama hürmetten dolayı ben hayatta mesela şunu gördüm. Biz böyle aşiretiz, evet. Bizim ana sözü söylendiğinde bizde şu olur, işte dinle. Şimdi sen aşiret olurken Allah'ı peygamberi sormadı. Hanımını itaat ettirmek için Allah peygamberi kullanıyorsun. Böyle şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. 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 Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bak al sana bir örnek vereyim. Adam burasına gelmiş artık, evinde tartışmış. Git sen ne biçim adamsın, şöylesin böylesin, ben seni şikayet edeceğim, şöyle yapacağım böyle yapacağım. Defol git falan, neyse artık. Biraz da ben süslüyorum. Çıkmış. Hazreti Ömer'e de yakın. Hazreti Ömer de halife bu arada. He. Halife. Hazreti Ömer anlattım bir daha anlatıyorum. Hazreti Ömer Efendimizin tam kapısını vuracak. O sırada Hazreti Ömer Efendimiz dışarı çıkmış. Kapıda onu görmüş. Ne yapıyorsun demiş. Kapıyı mı dinliyorsun sen? Yok ya Ömer, sana şikayette bulunacaktım. Sen ne yapıyorsun demiş esas. Böyle dışarı kaçtın. Hanım biraz kızdı demiş, şey oldu. E dışarı kaçtım demiş Ömer. Ya Ömer senin durumun benden daha vahim demiş. Allah'ın emaneti kardeşim. Allah'ın emaneti. Hadi be, güzel bir şey anlatayım. Bazı hadis-i şerifler göreceksiniz. Bu programları seyreden iyi niyetli olmayan insanlar diyecek ki hoca sen böyle anlatıyorsun hadis falan ama hadi bakalım şunlara cevap ver. Nedir o? Hadis var Buhari'de. Şimdi bu hadisi sen ne cevap verirsin? Bir hayvan önünüzden geçtiğinde veya bir kadın önünüzden geçtiğinde namazınız bozulur. Hadi bakalım. Bir şey bilmeden konuşuyorsun.
Sahabi ortada, beride, başka yerlerde namaz kıldığı ile alakalı Efendimiz'e sual sordu. Birisi dedi ki ya Resulallah, ben böyle önümden falan böyle bir yerde kılıyorum ama önümden böyle köpek falan geçiyor. Hayvan geçiyor. Eşek affedersin bir şey geçiyor. Yani dedi ki böyle hayvanlar geçin namazı bozar mı? Ötekisi de dedi ki ya Resulallah, ben böyle çarşı falan gibi yerdeyim, hanımlar falan da geliyor geçiyor önümden. Dedi. İkisine bir cevap vermek için bunu söyledi. Ama tabii sen, sen Allah seni ıslah etsin. Sen Hazreti Peygamber'in ahlakından bile şüphe ettiğin için kadınlara hakaret ediyor. Orada köpekle eşekle aynı yere koyuyor. Bunlara nasıl hadis diyebiliriz modern insanlar? Bilmeden konuşuyorsun be kardeşim ya. Oku baban gibi eşek olma. Sözündeki virgül gibidir o. Oku baban gibi eşek olma dediğinde anlarsın. Oku baban gibi eşek olma. Meşhur bir örnektir bu, değil mi? RTÜK yasaklıyor mu bunu? Türkçe deyimler. Oku baban gibi eşek olma dediğinde ne olur? İşte sen öyle okuyorsun. Yani oku baban gibi. Tamam. İyi anla mevzuyu. Diğer bir mevzuda Efendimiz soru mu alalım bir tane? on dakika soru alacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi şerifine dikkat çekmek istiyorum. Bunlar hani böyle hadis-i şerifleri görüp kendinize göre itiraz ediyor falan gibi şey yapmayın. Sakın bu şekilde düşünmeyin. Ve Efendimizin şu sözünü de hatırlatıyorum. Soru alacağım. İkinci bölümde artarsa vakit diğer mevzuyu da anlatacağım. Allah Teala hanımlarını size Allah'ın emanetleridir buyuruyor. Hatta fırsat olursa kadın dövmek caizdir, ayet vardır mevzuna da bir ışık tutalım. O hiç sizin bildiğiniz gibi el alemi bilmem ne yaptığı, anlattığı gibi değil. Yani bunlar bakıyorum en önce bilmiyor, bilmeden konuşuyorlar diye düşünüyorum. Sonra bir baktım ki bunlar bir plan yapıyorlar da konuşuyorlar. Çünkü bu kadar açık anlatıldığı halde ayetlerde ve uygulamada hadislerde bulunduğu halde bir insan bunu çarpıtarak anlatıyorsa bunun derdi hadislere bakmayın, beni okuyun, bana bağlanın, benim derslerimle sapıtın mesajıdır. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Biraz sevimsiz konulara girdiğimin farkındayım. Hani cumartesiyi pazara bağlayan akşam ailelerle seyrettiğinizi düşünüyorum. Ama ne olur bu mevzuların çok önemli olduğu için, ailenizi direkt alakadar ettiği için gıybeti konuştum. Hepinizin beraber duyuyorum bu arada rejinin sesini. Bu hepinizin önemli mevzular olduğu için namazla, niyazla ve aile teşkilatı ile alakalı sorular da geldiği için açıklama mecburiyetinde bulundum. Bunu lütfen ihmal etmeyiniz.